Koronavirüsten nasıl korunulur? İşte koronavirüsten korunmanın 14 kuralı. Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye boyunca ovarak yıkayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az 3-4 adım mesafe koyun. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Kıyafetlerinizi 60 ila 90 derecede normal deterjanla yıkayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü evinizde geçirin. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğinizin iç kısmını kullanın. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin, maske takmadan dışarı çıkmayın. Hiçbir kişisel eşyanızı, havlu gibi gündelik eşyaları ortak kullanmayın. Bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin.
CRI Türk.